Herkese merhaba, Bi' Dünya Hayal kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tel şehriyeli bulgur pilavı tarifi paylaşacağım. İsterseniz ilk önce malzemelerimizi sayarak işimize başlayalım. 2 su bardağı bulgur, 2 su bardağı su, 2 su bardağı kemik suyu. Eğer kemik suyu kullanmazsanız, normal su kullanırsanız bunun yerine dolu dolu bir yemek kaşığı tereyağı kullanın. Şöyle yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı tel şehriye, tepeleme bir tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber. Ben bulgur pilavlarımda 1'e 2 oranında su kullanıyorum. Şu an 2 su bardağı bulgurum, 4 su bardağı kadar da suyum var. Et suyu ve normal su karışık kullanacağım. Malzemelerimizi saydığımıza göre tarifimizi yapmaya başlayalım. Kızgın tenceremin içerisine sıvı yağımı boşaltıyorum. Yağ biraz ısındıktan sonra tel şehriyeleri ilave edip tel şehriyeler pembeleşinceye kadar kavuruyorum. Tel şehriyelerim kızardı. İçerisine 2 bardak bulgurumu ilave ediyorum. Aynı şekilde bulgurun da kavrulmasını sağlayacağım. Bulgurlarım da çok güzel bir şekilde kavruldu. Şimdi içerisine tuzumu, karabiberimi ve hemen ardından sularımı ilave ediyorum. Güzel bir şekilde karıştırıyorum ve kapağını kapatıyorum. Eğer ilave ettiğiniz sular sıcaksa altını kısıp kısık ateşte pişmesini bekleyin. Suyunu çekmesini bekleyin. Eğer ilave ettiğiniz sular soğuksa ilk önce harlı ateşte sular kaynayana kadar bekleyin. Sular kaynadıktan sonra altını kısın ve suyunu çekene kadar pişmesini bekleyin.
Bulgur pilavımız pişti. Tane tane oldu. Şimdi altını kapatıp demlenmesini bekleyeceğim. Yaklaşık 10 dakika demlendikten sonra servise hazır. Tel şehriyeli bulgur pilavım pişti. Çok da güzel oldu. Tane tane, tadı, tuzu, lezzeti tam yerinde. Kıvamı da aynı şekilde. Şöyle sizlere de göstereyim. Eğer videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve diğer videolardan da haberdar olmak için zil butonuna tıklamayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.